Evet, soruda alfa açısını istemiş bizden. A B eşittir A C demiş. A B kenarı A C kenarına eşittir. Evet, eşitse yüz seksenden seksen çıkarsak yüz. Şuralar elliye elli olur. Evet, şu x diyelim. Şurası da x olur. Eşittir buralar. Şuna y diyelim. Şurada y oldu. Evet, şimdi dikkat edelim. X, Y aradaki açı elli. X, Y aradaki açı elli. O zaman şu üçgenle şu üçgenle eş üçgenler oldu. Kenar açı kenar bağıntısından kenarlar eşit, aradaki açı eşit olduğundan eş üçgenler oldu. Eş üçgenler ise eşit kenarların karşısındaki açılar eşittir. Yani burada x'in karşısındaki açı diyelim ki teta ise x'in karşısındaki açı, burada da x'in karşısındaki açı teta olacak. Burada y'nin karşısındaki açı beta ise burada da y'nin karşısındaki açı ne olacak? Beta olacak. E şu üçgende üçgenin iç açıları toplamından teta artı beta ne olur? Teta artı beta eşittir yüz otuz olur. Yüze, e, teta beta ellinin toplamı yüz seksen olduğu için. E peki şurası doğru açıdır. Teta ile beta'nın toplamı yüz otuz ise alfa ne kalır? elli kalır.